Polis!
Hoş geldiniz komiserim. Boşuna zahmet ediyorsunuz komiserim. Biliyorsunuz ben silah taşımam.
Bu silah kimin?
Benimdir beyim.
Çifte silah taşıyorsun demek.
Taşırım beyim.
Yalan söylüyorsun. Bu silahı Poyraz verdi sana, şimdi verdi. Doğruyu söyle, karışmam.
Benim silahım beyim. Çifte silah taşırım ben.
Ruhsatları var mı?
Yoktur beyim.
Götürün şunu.
Hı.
Bu silah senin biliyorum.
Yanılıyorsun komiserim.
Çekirge bir sıçrar iki sıçrar Poyraz.
Dediğiniz çekirgeler için komiserim.
Sen kendini insan sayıyorsun demek.
Bu ay işler pek iyi gitmedi.
Ne kadar?
10.000.
Gelecek ay.